Geylani Külliyatı. Yazan Abdulkadir Geylani Hazretleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey evladım! Allah'a eserlerinden hareket ederek ulaşmaya çalış. Allah'ın eserleri üzerinde düşünürsen ona ulaşırsın. Marifet ve gerçek iman sahibi bir müminin iki iç, iki dış gözü vardır. Dış gözüyle, beden gözüyle Allah'ın yeryüzünde yarattıklarını görür. İç gözüyle de gökyüzünde yarattıklarını görür. Sonra kalbinden perde kalkar, teşbihsiz ve tekyifsiz, keyfiyeti açıklanmayacak ve herhangi bir şeye benzetilmeyecek bir surette Allah'ı görür de onun sevgili, yakın kulu olur. Ondan hiçbir şey saklanmaz. Kalpten perdeyi kaldıran yegane şey, insanlardan, nefis ve hevadan ve şeytandan uzaklaşmaktır. Allah yerin hazinelerinin anahtarını onun eline vermiş, artık taşın ve toprağın onun yanında bir farkı kalmamıştır. Akıllı ol, söylediklerimi düşün ve anlamaya çalış. Çünkü ben işin hakikatini ve sözün özünü söylüyorum. Ey evlat! İnsanlara yaratıcıyı şikayet etme. Şikayetlerini yine ona arz et. Kudret sahibi O'dur, başkası değil. İyiliğin hazinesi sırrı, musibetleri, hastalıkları ve sadakayı saklamaktır. Sağ elinle sadaka ver ve sol elinin dahi bundan haberi olmaması için gayret et. Dünya denizinden sakın. Birçok insan orada boğulmuştur. Kurtulanlar üç beş kişidir. O, herkesi boğacak kadar engin bir denizdir. Ancak Allah Celle Celaluhu dilediği kullarını ondan kurtarır. Allah, içinizden oraya uğramayacak hiçbir kimse yoktur. Bu, Rabbin için kesinleşmiş bir hükümdür buyuruyor. Allah Celle Celaluhu ateşe, bana inanan, sırf benim için çalışan, yalnız bana rağbet edip başkalarından yüz çeviren kullarım, üzerinden geçinceye kadar serinlik ve selamet ol der. Nemrud'un İbrahim'i yakmak için tutuşturduğu ateşe dediği gibi der. Dünyada da, ey dünya denizi, ey su, bu sevgili kulumu boğma der de, kul ondan kurtulup varlık sırrına ulaşır.
Allah Celle Celaluhu Musa'yı ve kavmini de denizden böyle kurtardı. O lütfunu dilediğine verir, dilediğine de hadsiz hesapsız rızıklar ihsan eder. Hayrın hepsi onun elindedir. Vermek de vermemek de ona aittir. Zenginlik ve fakirlik, izzet ve zillet onun elindedir. Onun yanında kimsenin herhangi bir yetisi yoktur. Akıllı kimse onun kapısından ayrılmayan, başka kapılarda da işi olmayandır. A düşünceli adam, bakıyorum da insanları pek memnun ediyor, hakkı kızdırıyorsun. Dünyanı imar ediyor ama ahiretini harabeye çeviriyorsun. Pek yakında yakayı ele vereceksin. Yakalanması çok çetin ve acı verici olan yüce zat seni de yakalayacaktır. Yakalayıp elindeki yetki belgesini yırtıp atacaktır. Sana hastalık, zillet ve fakirlik verecek, sıkıntıları ve kaygıları başına musallat edecek, seni insanların eline ve diline düşürecektir. Bütün yarattıklarını senin üstüne salacak. A uykucu, uyan artık. Allah'ım bizi seninle ve senin için uykudan uyandır. Amin. Dünyayı elde etmeye çalışma. Gece odun toplayan eline ne geleceğini bilemez. Ben seni yaptığın işte aysız, ışıksız, zifiri karanlık bir gecede, öldürücü hayvanların bol olduğu sık ağaçlı bir ormanda odun toplayan kimse gibi görüyorum. Orada da seni bir hayvanın öldürmesi an meselesidir. Gel odunu gündüz topla, çünkü güneşin ışığı sana zarar verecek bir şeye ellemene engel olur. İşini tevhid, din ve takva güneşinin ışığında yap. Çünkü bu güneş seni nefsin ve şeytanın tuzaklarından ve yaratılanı yaratıcıya eş tutma tuzağından korur. Yürürken acele etmekten de korur. Vay sana! Aceleci olma. Acele eden yanlış yapar ya da yanlıştan döner. Aheste davranan doğru yapar ya da hiç değilse doğruya yaklaşır. Acele şeytandan, ahestelik Rahman'dandır. Seni aceleye sevk eden en önemli şey, dünya malını toplamaya çok istekli oluşundur. Kanaat sahibi ol. Çünkü kanaat, tükenmek bilmeyen bir hazinedir. Senin için ayrılmamış ve asla eline geçmeyecek olan şeyleri ne diye elde etmeye uğraşırsın?
Nefsine gem vur. Allah'tan razı ol ve başkalarıyla ilişkini kes. Allah'ı layıkıyla tanıyıncaya kadar buna devam et. Çünkü Allah'ı tanıdığın vakit hiçbir şeye ihtiyacın kalmaz. Kalbin ona güvenir, sırrın durulur ve Rabbin seni bilir. Neticede beden gözün dünyayı, kalp gözün ahireti, sır gözünde hakkın dışında her şeyi değersiz görmeye başlar. Allah dışında bir şeyi artık gözünde büyütmezsin. İşte o zaman bütün yaratılanlar nezdinde değerli olursun. Ey evladım! Allah'la aranda kapalı bir kapı kalmamasını istiyorsan Allah'tan sakın. Bütün kapıların anahtarı takvadır. Allah, her kim Allah'tan sakınırsa Allah ona bir çıkış kapısı açar ve ona hiç ummadığı yerden rızık verir buyurdu. Ne kendi şahsın, ne ailen, ne malın, ne de zamanında yaşayan insanlar hak katında Allah'a karşı gelme, onun yaptığı bir şeyi değiştirmesini emretmeye utanmıyor musun? Sen ondan daha bilgili, daha hikmet sahibi ve daha merhametli olabilir misin? Sen de bütün insanlar da onun kullarısınız. O Celle Celaluhu senin işinin de onların işinin de sonunu düşünendir. Dünya ve ahirette onunla beraber olmak arzusundaysan susacak, dilini yutacaksın. Allah'ın veli kulları onun önünde edepli davranır. Onun tarafından kalplerine açık bir izin gelmediği sürece hareket etmez, adım atmazlar. Mübah şeyleri yemezler, giymezler, evlenmezler, hiçbir işini yapmazlar. Onlar hakla kalpleri ve gözleri çekip çevirenle beraberdir. Dünyada kalpleriyle, ahirette de bedenleriyle Rablerine kavuşmadıkları sürece onlar için rahat yoktur. Allah'ım, dünyada ve ahirette sana kavuşmamızı lütfet. Yakınlığının ve cemalini müşahede etmenin tadına vardır. Senden başka her şeyi terk edip, sırf seninle hoşnut olanlardan eyle bizi. Bize dünyada ve ahirette güzellikler ihsan eyle ve bizleri cehennem azabından koru. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Her kime bir iyilik kapısı açılırsa onu bir fırsat bilip değerlendirsin. Çünkü o kapının yüzüne ne zaman kapanacağını bilemez.
Ey evladım! Hayat kapısı açık olduğu sürece onu değerlendirin. Yakında yüzünüze kapanacaktır. Gücünüz yettiği sürece hayırlar yapın. Tevbe kapısını fırsat bilin ve açıkken ondan içeri girin. Dua kapısını da ganimet bilin. O size açıktır. Salih kardeşlerinizle bir arada olduğunuzu da fırsat bilin. Bu da sizin bildiğiniz aşikar bir şeydir. Ey cemaat! Yıktığınızı yapın, kirlettiğiniz şeyi yıkayın, bozduğunuz şeyi düzeltin, bulandırdığınızı durultun, aldıklarınızı geri verin, kaçmayı bırakıp Mevlanıza geri dönün. Ey evladım! Alemde sadece yüce yaratıcı vardır. Sen yaratıcının yanında olursan onun kulu olursun. Halkın yanında olursan onların kulu olursun. Kalbinle çölleri, sahraları aşmadıkça ve sırrınla bütün her şeyden ayrılmadıkça sana söylenecek bir söz yoktur. Bilmez misin ki hakkı arayan kimse her şeyden kopup ayrılır. O yaratılan her şeyin Allah'la arasında bir perde olduğunun farkındadır. Neyin yanında durursa o Allah'a perde olur. Ey evladım! Tembellik etme. Çünkü tembel kimse her zaman mahrumdur ve pişmanlık onun boynundadır. Amellerini güzelce ve cömertçe yap. Çünkü Allah Celle Celaluhu dünyayı da ahireti de senin hizmetine cömertçe sunmuştur. Ebu Muhammed Acemi radıyallahu an, Allah'ım bizi iyi kıl dedi. Aslında o, Allah'ım bizi cömertleştir demek istedi. Ancak istediği şekilde anlatamadı. Tadan bilir. Dinin koyduğu sınırlara ve Allah'ın rızasına uygun olmak şartıyla insanlarla güzelce geçinmek iyidir ve bereketi çoktur. Dinin sınırlarından birinin delindiği ve Allah'ın rızasına ters olan bir konuda insanlarla iyi geçinmekse hoş değildir ve böyle insanın bir değeri yoktur. Allah'ın seçkin kullarının katında ibadetlerinin kabul edildiğini veya geri çevrildiğini gösteren işaretler vardır. Oğlum, dua ağını at ve Allah'ın rızasına dön. Kalbin itiraz edip dururken dilinle dua etme. Kıyamet gününde insan dünyadayken yaptığı hayır ve şerleri hatırlayacaktır.
Orada pişmanlığın da yaptıklarını hatırlayamamanın da bir faydası yoktur. Önemli olan yapılması gereken şeyi ölmeden önce daha şimdiden hatırlamaktır. Hasat mevsiminde ekin ekmeyi ve tohum saçmayı düşünmek neye yarar? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, dünya ahiretin tarlasıdır buyurdu. Her kim iyilik ekerse diğer insanların imrenerek bakacağı mükafatlar biçer. Kim de kötülük ekerse pişmanlık biçer. Sana ölüm gelince uyanırsın ama o zaman uyanmanın bir anlamı yoktur. Allah'ım bizi senden gafil olan ve seni bilmeyenlerin uykusundan uyandır. Amin. Ey evladım! Kötülerle beraber olmak seni iyiler hakkında kötü düşünmeye sevk eder. Gel Kur'an'ın ve sünnetin gölgesinde yürü ve kendini kurtulmuş bil. Ey cemaat! Allah'tan layıkıyla haya edin. Vaktinizi gaflet içinde geçirmeyin. Yiyemeyeceğiniz malları toplamakla uğraşıyor, ulaşamayacağınız hedefleri düşeyip duruyor ve oturamayacağınız evler yapıyorsunuz. Bütün bunlar sizi Rabbinizden alıkoyuyor. Allah'ın zikri, arif kulların kalplerine çadır kurar. Onları çepeçevre sarar ve zihni meşgul edecek diğer bütün her şeyi unutturur. Asıl sığınacak cennettir. Cennet ise iki çeşittir. Bir, dünyadaki cennet, diğeri de Allah'ın vaat ettiği cennettir. Dünyadaki cennet Allah'ın belirlemiş olduğu kaderden hoşnutluk, kalbin Allah'a yakınlığı, onunla münacaat etmesi ve aradaki perdelerin kalkmasıdır. Bu kalbin sahibi gizli ve aşikar bütün hallerinde niteliği açıklanamayacak ve benzetme yapılmayacak bir şekilde Hak'la beraber olur. Onun benzeri yoktur. O işitendir, görendir. Vaat edilmiş olansa Allah'ın iman edenlere vaat ettiği cennettir. Bir de arada perde olmaksızın Allah'ın cemalini müşahede etmektir. Şunda şüphe yok ki her çeşit hayır Allah katında, her çeşit şer de başkalarının yanındadır. Hayır Allah'a yönelmekte, şer ise Allah'a sırt dönmektedir. Karşılık bekleyerek yaptığın her amel sana, Allah için yaptığın amellerse Allah'a aittir.
Bir amel yapıp karşılığını istersen mükafatın yaratılmış ve geçici bir şey olur. Sırf Allah'ın rızası için yaptığın amellerin karşılığıysa ona yakın olman ve cemalini seyretmendir. Öyleyse sen hiçbir amelin için bir karşılık bekleme. Dünya ve ahiret ve Allah'ın dışındaki bütün şeyler onun yanında nedir ki? Sen nimeti değil, nimet vereni iste. Ev arama, komşu ara. Her şeyden önce var olan, her şeyi var kılan ve her şeyden sonra var olacak olan O'dur.